Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel âgibeti lil muttaqin ve la utvane illa alel zalimin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ya muhavilel hal vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, her biriniz hoş geldiniz. Allah Azze ve Celle inşallah her birimizin dünyalık sıkıntılarını giderip uhrevi sıkıntılar için daha çok çalışan, mücadele eden, efor sarf eden kimselerden olmamızı her birimize nasip ve müyesser eyler. İnşallah Mücadele Suresinin geçmiş olduğumuz haftada iniş sebebini konusunun içerisine gelmiştik. Hucurat Suresi her birinizin bildiği üzere kırk dokuzuncu sure olarak kitabımızda, mushafımızda yer almaktadır. Bu sure iniş nuzul sebebi içerisinde de belirttiğimiz, bildirdiğimiz üzere bütün alimlerin ahlak suresi olarak tarif ettikleri bir sure olarak yer almaktadır. Bu surenin içerisinde bildirilen ahlaki davranışlar bütün Müslümanların hayatında olmak zorundadır. Eğer bu davranışlar Müslümanlar hayatlarına yansıtmazlar ise insanları İslam'a davet etmelerindeki çabaları ve gayretleri boşa gidecek. Hatta o uğraşlarından dolayı Allah Azze ve Celle kendilerini cezalandıracakları durum ile karşılaşacaklardır. Çünkü İslam öncelikle itikati emirleri insanın kabul etmesi ve ahlaki değerleri üzerinde taşıması ile bütünlük kazanır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve geçmişte gönderilen bütün peygamberlere baktığımızda kırk yaşlarına kadar toplumlarının içerisinde ahlaki davranışları en ön planda bulundurdular. Ahlaklarına hiçbir kimse söz söyleyemiyordu ve hiçbir kimse eleştirme durumunda olamıyordu. Bugünkü Müslümanların hali de peygamberlerin üzerlerinde taşıdıkları o vasıflar oluşturmalı ve o vasıflara göre hayatlarını ikame etmelidirler. Eğer hayatlarımızı biz peygamberlerin hayatına benzetmez isek, peygamberler gibi yaşamaz isek, Ahzab suresi yirmi birinci ayet-i kerimede Rabbimizin bildirdiği üzere peygamberini örnek almayan kimselerin konumu içerisine gireriz. İman edenler peygamberi örnek alır, iman etmeyenler ise haliyle peygamberin dışında kalan bütün izimlerin sahiplerini, bütün yaşam biçimlerini insanlara enjekte etmeye çalışan kimselerin arkasından giderek onların getirdiklerini, onların ilke ve inkılaplarını hayatlarını geçirmeye çalışırlar. Onların koymuş oldukları yasalar onlar için ön planda bulunur. Bizler inşallah ne yapmalıyız? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı ile ahlaklanmalıyız değerli kardeşlerim. Geçen hafta belirtmiştik. Hucurat Suresi iniş nuzul sıralamasında kaçıncı sureydi? yüz altıncı sure olarak Allah Azze ve Celle indirmişti. yüz altıncı sure olarak inen sure ahlaktan bahseder iken Rabbimiz Müddessir suresinde de ne yapıyordu? Sen örtüsüne bürünen ne yap? Kalk uyar, elbiseni temizle ve insanlara vermiş olduğun bir şeyi onların başına kalkma diye ne yapıyordu? İnsanlara iyilik yapmayı tavsiye ediyordu. Ve insanların sana yapmış olduğu baskılardan dolayı da sen üzerine gelmiş olan işkencelere sabret diye haber veriyordu. Yani Fet, Rabbimiz Azze ve Celle Mekke'nin içerisinde de Peygamber Efendimiz'e ahlaki davranışlar ne yapmıştır? Tavsiye etmiş. Ahlaki davranışlar ile Peygamber Efendimiz'i yetiştirmiştir. Sahabe de o davranışlar üzerine hayatlarını oluşturmuşlardır. Alimlerin söylemiş olduğu bir cümleyi aktarmamızda fayda var. Bir insan cahiliyesinde İslam olmadan önce ahlakı nasıl ise o insanın ahlakı Müslüman olduktan sonra Allah Azze ve Celle'nin emirlerini kendisine tavsiye eden kimseleri birebir dinlemesi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerine tabi olması sonucu değişir. Ya değil ise cahiliyedeki alışmış olduğu ahlaki davranışlarını insan